İtalya'nın adı. İtalya adı, İtalya Yarımadası'nın orta kısmındaki Abruzzo bölgesine yerleşmiş olan İtalik kavimlerden gelmektedir. İtalya nerededir? Güney Avrupa'da büyük ölçüde İtalya Yarımadası üzerinde yer alan bir ülkedir. Yükseliş. Varlıkları M.Ö. 9. yüzyıla kadar uzanan bu kavimler arasında Sabinler, Samnitler ve Umbriler bulunmaktadır. Roma İmparatoru Sezar Augustus'un zamanına gelindiğinde ise bütün bu kavimler İtalya adı altında birleştirilerek Roma İmparatorluğu'nun çekirdeğini oluşturmuşlardır. İtalya tarihi Antik Roma döneminde ilk altın çağını yaşamıştır. Milattan önce 9. yüzyılda İtalya Yarımadası'nda kurulan Roma şehir devletinden doğan bu uygarlık zamanla tüm Akdeniz'i çevreleyen bir muazzam imparatorluk haline gelmiştir. Yaklaşık 12. yüzyıl boyunca varlığını sürdürmüş olan Roma İmparatorluğu bir monarşiden oligarşi ve cumhuriyetin bileşimi bir demokrasiye ve daha sonra da otokratik bir imparatorluğa dönüşmüştür. Yıkılış. Orta Çağ'daki barbar kavim akınları sonucunda Roma İmparatorluğu'nun önce Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılması, ardından İtalya topraklarında kalan Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla küçük krallıklara ayrılan İtalya, Avrupa medeniyet tarihinin dönüm noktalarından biri olarak kabul edilen Rönesans dönemine de ev sahipliği yapmıştır. İtalya Krallığı'nın kuruluşu. 19. yüzyılda Avrupa'da yükselen milliyetçilik akımının etkisiyle gerçekleşen sayısız savaş sonucunda 1861 yılında İtalya Krallığı kuruldu ve İtalya'nın ilk kralı II. Vittorio Emanuele oldu. 1871 yılında ulusal birliğini sağlayan İtalya, 1948 yılında kendini cumhuriyet olarak ilan etti.
Günümüz. İtalya'nın yönetim biçimi çok partili ve parlamenter demokrasi ile işleyen cumhuriyettir. İtalya Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella, Başbakanı ise Giuseppe Conte'dir. İtalya'nın Katolik mezhebi İtalya'daki en önemli dini inançtır. Başkenti Roma'dır. Günlük yaşam. İtalyanlar konuşmayı seven insanlardır. Her fırsatta birbirleriyle iletişime geçerler ve konuştukları kişinin yakınlık derecesine bakmaksızın birbiriyle rahat bir şekilde konuşabilmektedirler. İtalyanlar güne başlarken taze pişmiş ürünleri tercih ederler. Yanındaysa bir fincan aromatik kahveyi eksik etmezler. Öğleden sonra ise fast food kavramına kayıtsız kalan İtalyanlar keyfini çıkartarak yemek yemeye alıştıkları için gayet rahat davranırlar. İtalyanlar genel olarak yaptıkları her şeyden keyif almaya, her anın tadını çıkartmaya bayılırlar. İtalya'da çalışma. İtalya para birimi olarak Euro'yu kullanır. Asgari ücretleri sahip olunan mesleğe göre değişiklik göstermektedir. Örnek vermek gerekirse öğretmen 2000 ila 2300 euro arasında bir asgari ücrete sahipken mühendis 2500-3000 euro arasında bir asgari ücrete sahiptir. İtalyanlar günde 9 saat çalışırken bunun 3 saatini dinlenme vaktine ayırmışlardır. İtalya'nın popüler yemekleri. İtalya'nın meşhur yemeklerine baktığımızda en başta pizza gelir. Ardındansa spagetti, lazanya, tortellini, panini, chicken parmigiana, osso buco, minestrone. Tatlılardansa tiramisu ve panna cotta'dır.
İtalya'da gezilecek yerler. 1. Sorrento. Sorrento şehrindeki limon ağaçlarının yaydığı kokuyla birlikte etrafta dolaşmak gayet cezbedici olacaktır. Bununla birlikte Amalfi kıyıları da İtalya'nın en güzel ve popüler bölgelerinden biridir. 2. Venedik. Venedik denildiğinde akla ilk olarak kanalları, derin tarihi dokusu ve sokakları akla gelir. 3. Como Gölü. Roma döneminden beri aristokrat ailelerin gözde lokasyonudur. 4. Floransa. Gerçek İtalya şeklinde tasvir edilir ve bir açık hava heykel müzesini andırır. 5. Pienza. Uçsuz bucaksız dağları, yeşilin onlarca tonuyla ve ortaçağ mimarisinin tipik örneklerini barındıran harika bir yerdir. 6. Capri. Antik Roma'dan kalan patikaları, dünyaca ünlü kayalıkları ve mağaralarıyla zengin bir görünüme sahiptir. 7. Roma. Tarihin yazıldığı şehir olarak tanımlanır. 8. Siena. Her bölgesi ayrı güzeldir ve yemekle arası iyi olan insanların gitmesi gereken bir yerdir.